Büyük Birlik Partisi olarak 13 Kasım tarihi itibariyle aday adaylığı müracaatlarını kabul etmeye başladık. Tabii partimize özellikle kasaba belediye başkanlıkları ve ilçe belediye başkanlık adaylıkları noktasında müracaatlar var. Biz bu müracaatları kabule başladık. Müracaat eden adaylarımıza tabii ki bazı şartlarımız var. Artı müracaat eden adaylarımızla öncelikle il başkanlığında yüz yüze görüşme gerçekleştiriyoruz. Akabinde görüşmeden sonra adaylık müracaatlarını kabul ediyoruz. Tabii seçimlerin öncelikle Niğde'mize ve ülkemize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan niyaz ediyorum.
Ne zaman? Evet. Müracaatlar ne zamana kadar devam ediyor?
Müracaatlar 22 Kasım tarihine kadar devam edecek.
Evet. Yok.
Ondan sonrasında da tabii değerlendirmelerimizi yapacağız inşallah. Evet. Büyük Birlik Partisi olarak şu ana kadar iller bazında ittifak görüşmeleri var. Ancak Niğde ile alakalı net bir durum yok. Tabii ki kasaba ve ilçe belediye başkanı adaylıkları noktasında kesinlikle kendi adaylarımızla seçimlere katılacağız.
Niğde'de için bu.
Evet, Niğde için söylüyorum ben.
Evet.
Ama il belediyesi noktasında, il belediye başkanlığı noktasında tabii ki partimizin istişare halinde bulunduğu adaylar var. Ama ittifak noktasında herhangi bir şu anda netleşmiş bir durum yok.